Türkiye'de her geçen gün katlanarak artıyor. Bir türlü de gündemden maalesef aşağılara çekemiyoruz bu sorunu. Biz de bu soruna dikkat çekmek, farkındalık yaratmak adına Türkiye'de ilk kez bir festival gerçekleştirme kararı aldık. Pandemi koşullarında hem sanata destek hem kadın mücadelesine destek vermek ve kara bulutları dağıtmak adına böyle bir festivali Ankara'da başlatıyoruz.
Ülkemizin ilk ve tek kadın temalı tiyatro festivali başlıyor. Amaç, her türlü olumsuzluğa rağmen bu dönemde kara bulutları dağıtıp hem sanata hem kadın mücadelesine omuz vermek. Birbirinden nitelikli ve başarılı tiyatro ekiplerinin oyunlarıyla sanatseverlerin karşısına çıkacak festivale, pandemi kuralları ve izleyicilerin sağlığını düşünerek sınırlı sayıda seyirci kabul edilecek. Öte yandan pandemi kuralları gereği boş bırakılacak koltuklara cinayetlere kurban giden kadınların fotoğrafları asıldı. Bu koltuklar satışa açılacak ve destek olmak isteyen vatandaşların katkı yapması sağlanıp, elde edilen gelirin kadın mücadelesine destek veren bir kuruma bağışlanması sağlanacak.
4-11 Mart tarihleri arasında Ankara Sanat Tiyatrosu'nun yeni salonu Ast Bilkent sahnede bu festival gerçekleştirilecek. Boş olan koltukları da satışa çıkarttık. Buradan elde edilecek geliri de kadın mücadelesine destek veren bir kuruma bağışlayacağız.